Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce 2025 YKS tercih süreciyle alakalı güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca tercihleri tek başıma yapma noktasında sıkıntı yaşayacağımı biliyorum diyorsanız, sağlıklı bir tercih dönemi geçirmek istiyorum, bir bilene danışmak istiyorum diyorsanız, ücretli danışmanlık için WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. Detaylar için WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Evet, Emniyet Genel Müdürlüğü Polis Akademisi Başkanlığı 2025 yılı 2. dönem İç Güvenlik Fakültesi adayların giriş sınavı duyurusu yayımlandı. Detaylarını sizlerle paylaşacağım. Kimler başvuru yapabilir, başvuru şartları nelerdir bir görelim. 22 Mayıs 2024 tarihli ve 32.553 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren Polis Akademisi Başkanlığı İç Güvenlik Fakültesi Giriş ve Eğitim Öğretim Yönetmeliği'nin 6. maddesi kapsamında 2025-2026 eğitim öğretim döneminde ÖSYM tarafından yapılan 2025 YKS alan yeterlilik sınav sonuçlarından başvuracağı puan türüne göre eşit ağırlık için en az 310, sayısal için en az 340 ve sözel için en az 320 ham puan, ham taban puan ve üzeri puan alanların, dikkat edin burada ham taban puan yani okul puanı eklenmemiş haliyle bu puanları almanız gerekiyor. Şehit veya vazife malulü olanların eş ve çocuklarından ise 2025 yılı Yükseköğretim Kurumları sınavı AYT sınav sonuçlarından başvuracağı puan türüne göre eşit ağırlık için en az 248, sayısal için en az 272, sözel için en az 256 ham taban puan ve üzeri puan alanların 400 erkek, 100 kadın aday olmak üzere toplam 500 ve şehit veya vazife malulü olanların eş ve çocuklarından 40 öğrenci alımı yapılacaktır. Adaylar başvurularını 25-29 Temmuz tarihleri arasında pa.edu.tr adresinden e-devlet şifresiyle giriş yaparak başvurularını tamamlayabileceklerdir. Bu sürecin sonunda arkadaşlar komiser yardımcısı olarak mezun olacağınızı belirtmek istiyorum. Peki burada genel şartlar neler? Türk vatandaşı olması, lise ve dengi okullardan mezun olması, silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya hukuki bir engelinin bulunmaması, 18 yaşını tamamladıktan sonra yaptırılan yaş düzeltmelerinde düzeltmeden önceki yaş dikkate alınmak şartıyla sınavın yapıldığı yılın 1 Ocak tarihi itibariyle 22 yaşından gün almamış olması gerekiyor. Yani 22 yaşından gün alan arkadaşlar başvuru yapamayacaklar. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması ile ilgili mevzuat hükümlerine göre olumlu olması, 2018 tarihli ve 30.290 sayılı resmi gazetede yayımlanan Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliğinde belirtilen şartları sağlıyor olması, Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliği hükümleri hariç herhangi bir nedenle polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olması, yazılı sınavda bakan onayı ile belirtilen taban puan veya üzerinde puan almış olması, alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmaması, adli sicil kaydının temiz olması, kumar, uyuşturucu veya uyarıcı madde nedeniyle hakkında herhangi bir adli soruşturma, kovuşturma veya idari soruşturma devam ediyor olmaması, terör örgütleriyle alakalı bir iltisakının bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. Kamu haklarını kullanmaktan yoksun bırakılmamış olması gerekiyor. Ve yine taban puanları tekrardan hatırlatayım. 2025 YKS AYT eşit ağırlıkta 310 ham puan, sayısalda 340 ham puan, sözelde 320 ham puan, şehit veya vazife malulü olanların eş ve çocuklarından ise 2025 YKS AYT eşit ağırlık ham puan 248, sayısal ham puan 272, sözel ham puan 256 olmak üzere puanlar almış olması gerekiyor. Şartlara uygun arkadaşların başvuru yapmalarını tavsiye ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum.